Pizza diyor ki hadi milliyiyici diyor ya. Yeter artık, bitsin bu hasret diyor ya. Yeter diyor, yeter. Elimizi ayağımızı titrettin diyor, yeter. Hadi büyük bir lokma alarak bir de bunun tadına bakalım. Bayanlar baylar, sevgili çocuklar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolundadır herhalde. Malumunuz evdeyiz. Aynı devam. Yiyip içip yatıyoruz. Başka bir şey yaptığımız yok. Sürekli kilo alıyoruz. Yani siz öyle diyorsunuz. Bana diyorsunuz ki kilo almışsın. Aslında almadım ya. 96 kiloyum. Aynıyım. Sakal galiba beni biraz böyle kilolu gösteriyor. Yani bugün onu düşündüm. Tavuk tantuni videosu attım. Herkes altına kilo almışsın, kilo almışsın yazmış. Daha önceki videolara da yazıyordunuz da öyle bir şey yok. Çıktım tartıya baktım ya, 96 kiloyum. Bir sıkıntı yok. Rahat, relax. Her şey yolunda olacak. Hiçbir sıkıntı yok. Memleketi yemeye devam edeceğiz. Ne yapıyoruz? Pizza dediniz. Pizza dediniz. Pizza dediniz. Bugün size bir pizza yapacağım. İtalyanlar, İtalyanlar. Geç. Bitti. 10 numara pizza yapacağız. Çok istediğiniz bu tarifi. Ben sizi kırar mıyım? Kesinlikle kırmam. Kesinlikle üzmem. Fırında elimizden geldiğince şaka bir yana böyle güzel bir pizza tarifi vereceğiz size. Tüm şartlar uygun. Ne var burada? Hemen malzemeleri saymak istiyorum. 500 gram unumuz var. 2,5 su bardağına denk geliyor. Eğer evinizde bir tartınız yoksa 500 gram unumuz var. 200 mililitre suyumuz var. Böyle bardağımız var üzerinde ölçen. Bir su bardağından çok az fazla diyebilirim. Yarım çay bardağı zeytinyağımız var. Bir yaş maya kullanacağız ama bu yaş maya 42 gram, bunun yarısını kullanacağım. 20 gram gibi düşünebilirsiniz. Bir yemek kaşığı şeker atacağım. Bir tatlı kaşığı tuz atacağım. Bir de böyle bir işte mutfak robotumuz var. Bunu soracaksınız. Soruyorsunuz markası ne diye. Bakayım, Emsan herhalde. Emsan'dı. Evet. Emsan markası soruyorsunuz. Yazıyorsunuz mutfak robotunun markası ne diye. Emsan. Hazırsanız güzel bir pizza tarifine başlıyoruz. Tabii sonunda ne yapacağız? Yutacağız. Rahat olun. Ne yapıyoruz? İlk önce sıvıları ekleyeceğiz. 200 mililitre suyumuz var. Oda sıcaklığında beklemiş su. Yarım çay bardağı zeytinyağımız var. İstiyorsanız eğer sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Bir yemek kaşığı şekerimiz var. Onu ekliyorum. Ve buradan yarım paket mayanın yarısını bunun içine koyuyoruz. Şöyle yapsak yeter herhalde. Evet. Şimdi buna dalıyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Şu içindeki şeker çözülsün diye ve mayamız çözülsün diye şöyle elimizde böyle bir karıştıralım. Güzelce şekerimiz çözülsün.
Mayaları da böyle elinizle yapın. İyice şey olsun, kaybolsun. Bak gördünüz mü? Yeterince eridiğini düşünüyorum. Tamamdır. Şimdi önden şu unumuzun yarısını şuna bir koyalım. Karıştırdıkça ilave edeceğiz tekrardan. Şöyle indirelim ve açalım. Kendi kendine hamurumuz olsun. Bakın mis gibi oluyor. Bakın hamurumuz toparlandı. Hemen durduruyorum. Kenardan da çalışırken de atabilirim ama yani rahat dökemem. O yüzden kalanının hepsini ekliyorum. Unumuzu koyduk. Ne yapacağız? Tuzumuzu en sona bıraktık. O yüzden böyle bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Şimdi tekrardan böyle çalıştırdık ve hamurumuzun olmasını bekleyeceğiz. Sevgili dostlar, hamurumuz burada 5-6 dakikadır böyle makineye bıraktım. Makine yoğuruyor. Bizi rahatlattı. Bakar mısınız hamurumuza? Bunu durduruyorum. Açıyorum. Ve hamurumuzun son halini sizlere göstereceğim. Şöyle. Şunu ben bir çekeyim şöyle. Şurada kalanı da alalım. Şöyle ben bir elime almak istiyorum. Bak. Mis gibi. İki tane yaparız bundan pizzaya. Bence iki tane yaparız. Öyle düşünüyorum ben. Bir tanesi az gelir. İki tane rahat yaparız. Evet. Şimdi buraya koyuyorum. Bunun üstünü kapatıyorum. Ve yarım saat bunu uykuya kestirmeye gönderiyorum. Yarım saat şekerleme yapsın. Hamurumuz fırının içinde beklerken biz pizzanın tabanına süreceğimiz sosu yapalım. İki tane domates rendeledim. Bir tane sarımsak dövdüm içine. Ondan sonra içine şöyle birden biraz daha az yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Biraz tuz ekliyorum. Biraz kekik atıyorum. İstiyorsanız ketçap da koyabilirsiniz. Size kalmış. Ya da farklı bir tat seviyorsanız koyabilirsiniz. Şimdi ocağa gidiyorum. Son olarak biraz zeytinyağı ekliyoruz. Olay tamamen budur. Gördüğünüz gibi pizza sosumuz 5 dakikada hazır. Yaklaşık 5 dakikadır tavada oldu. Artık kapatabilirim. Olay budur. Hamurda olayımız tamamdır. Yarım saattir bekliyor. Daha fazla bekletmemize gerek yok. Şimdi bunun üzerindeki streci açıyoruz ve bunu tezgahımızın üzerine alıyoruz. Yalnız hamurumuz gerçekten çok güzel görünüyor. Bakın pürüzsüz, cıncık gibi. Bak bunu sev ya. Bu senin yavrun ya. Aşkın ya. Böl şöyle ikiye. Böldük mü? Bence böldük. Hatta güzel böldük. İkisini birden şöyle yapalım. Şimdi şunu bir kenara kaldıralım.
Bu burada kalsın. Buna şimdi mısır unu dökeceğiz. Neden mısır unu dökeceğiz? Hemen onu söylüyorum. Şöyle bir mısır ununu dökelim. Yeter bu kadar. Burada mısır unu dökmemizin tek sebebi var. Eğer normal un kullanırsak hamurumuz normal unu içine alabilir ve hani ölçüyü kaçırmış olabilirsiniz. Tekrardan sertleşebilir. Burada mısır unu kullanıyoruz. Niye? Mısır unu çünkü bunun içine girmeyecek. Dur bakalım, şu altına da iteyim biraz. Şöyle açıyorlardı ya. Ya ben böyle sürekli gittiğim yerlere bakarım nasıl yapıyorlar diye. Şöyle yapalım. Ha. Şöyle her tarafına. Vallahi oluyor. Vallahi oluyor. Vallahi biz yapacağız ya bu işi. Yalnız hiç oklava moklava kullanmadan, merdane kullanmadan böyle açarsam herhalde biz bu işi başarmış olacağız ama ben kullanmak istiyorum. Merdane çünkü böyle çok zor açması. Şöyle merdane ile güzelce hamurumuzu açıyoruz. Burada incelik kalınlık olayı tamamen size kalmış. Yani siz çok ince seviyorsanız çok ince, kalın seviyorum diyorsanız kalın açabilirsiniz. Bakın pizza hamurumuz mis gibi oldu. Şöyle bir unlarını şunun çırpalım şöyle. Erkekler laf yiyeceksiniz eşlerinizden, bana kızmayın. Şöyle bir tepsimiz var. Bunu alıyoruz. Ters çevirdik. Kağıdı koyduk. Sonra üzerine hamurumuzu. Heh, vallahi tam boyut yapmışız ya. Vallahi tebrikler bize. Biz bu işi çözmüşüz. Şöyle üzerinde fazla unlar varsa, mısır unları, onları çırpın. Çok da hamuru şey yapmayın, yaymayın. Şöyle ben kenardan toplayacağım. Evet, olay budur. Mis gibi bak, incecik, incecik pizzamız, gördünüz mü? İsterseniz daha da ince açabilirdik ama malum fırınımız küçük, şartlar küçük. Öyle olunca bence bu idealdir. Geliyoruz malzemelere. Şimdi evde hangi malzemeler varsa onları kullandım. Ne var burada? Mısırımız var, biberimiz var, kırmızı kök biber. Kurutulmuş domates vardı, çok severim, o var. Yeşil zeytin vardı, kaşar vardı. Kekikli kaşar vardı Kars'tan getirdiğim. Eski kaşar var, sucuk var. Bir de bugün markete gittim, yalan söylemeyeyim, parmesan aldım sırf bu pizza için. Çünkü parmesan yakışıyor pizzaya. Hani bir tarafını şöyle düşünün. Bir tarafını karışık yapacağım sucuklu. Bir tarafını da sadece peynirli yapacağım. O yüzden şimdi pizzamızın dizilme aşamasına geçebiliriz. Bak her yer un. Her yer un, mis gibi. Ondan sonra diyorsunuz ki Ben bunları yapıyorum, hanımla papaz oluyorum. Ya olmazsın. Vallahi olmazsın. Sen yap, hiçbir sıkıntı olmaz. Bak etraf battı, bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz, temizlenir. Sıkıntı yok. Bunu yedikten sonra enerjini topluyorsun zaten. Ondan sonra hemen yengenin yanına git. Mutfağı toplamasına yardım et. 10 puan da oradan kap. Benden söylemesi. Hadi pizzamızı dizelim. Bütün pizzamızın altına şu domates sosumuzu sürüyoruz. Oh mis. Bak şimdi bir şey diyeceğim. Şu görüntüyü görünce elin ayağın titriyor mu? Titremiyor mu? Şimdi sen bunu yaptın. Mutfaktasın. Eşine dedin ki mutfağa gelme bir saat. Bak gelmedi o da mutfağa. Sonra sen elinde böyle bir pizzayla içeri gittin. O televizyon izliyor, dizi izliyor. Aşk-ı Memnu'da başladı ya, onu izliyordur kesin. Bak şimdi. Kadın yemin ediyorum eli ayağı titrer. Sana bir kere daha aşık olur. Bak bu kadar söylüyorum. Başka da hiçbir şey söylemiyorum. Şuralara sürek. Oh, abo. Önce karışık tarafımızı yapıyoruz. Ne yapacağız? Sucuklarımız var. Şuradan itibaren Şampiyonlar Ligi. Ya evde ne varsa malzeme ya da ne seviyorsanız kullanın ya. Ben de bu malzemeler vardı. O yüzden bunları kullandım. Şuraya da bir tane koydun mu? Tamamdır. Şimdi bu tarafı hazır. Şura boş kalmış. Şura boş kalmış. Kırmızı biberi. Yine kırmızı biberi de nakış gibi işliyoruz. Yeter bu kadar. Sonra kurutulmuş domateslerimiz var. Onlardan diziyoruz. Yine bu kadar. Yeter. Çok atmaya gerek yok. Yeşil zeytin vardı. Geçen seneden. Ya bu seneden pardon, ne geçen senesi? Bu seneden. Onları ayıkladım. Siyah varsa siyah da kullanabilirsiniz. Zeytini ben severim, o yüzden bol koyacağım vallahi. Hiç kimse kusura bakmasın. Geliyoruz mısıra. Mısırı da şöyle. Of, mis gibi oldu ya. Son olarak kaşarımız var. Kaşarı rendelemedim. Ben manyaklık işte böyle mutfakta uğraşmayı çok sevdiğim için bıçakla doğradım. Sıkıntılıyım ya. Yemin ediyorum sıkıntılıyım. Geliyoruz peynirli tarafı yapmaya. Şimdi en alta parmesan tozumuzdan serpeceğiz. Çok kuvvetli bir peynirdir. O yüzden çok kullanmayın. Pizzacılar zaten çok atmıyor bundan böyle. Hafif böyle pul biber atıyormuş gibi atıyor. Tamam. Bu tamam. Sonra geliyoruz. Eski kaşarımız var. Eski kaşar kullanacağım bunda. Bu da yine dediğim gibi manyaklık benimki. Bıçakla doğradım. Rendeleyebilirdim ama. <laughs> Evet. Şuralara koyalım. Bir de burada kekikli eski kaşar var. Kars'tan aldığım. Bundan böyle çok değil. Aralara serpiştireceğim.
Evet. Şuraya bir tane. Son olarak şuraya. Şu kalanları da şuraya koyalım. Bakın. Hiçbir şey demiyorum. Allah rızası için. Ya şunun güzelliğine bakar mısınız? He? Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bakın önemli olan mutfağa girmeniz. Yapacağınız şey çok basit ya. Çok basit. Olay bu işte. 200 derecede 10-15 dakika. O fırına göre değişir. Ben 200 derecede 10-15 dakika kontrol ede ede pişireceğim. Haydi görüşürüz. Ve pizzamız hazır. Bir şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Bir şunun güzelliğine bakar mısınız? Bir bakar mısınız şuna? Şöyle bir etrafında gezmek istiyorum. Bunları sevmek istiyorum. Öpmek istiyorum. Şunun güzelliğine bakar mısınız bir? Allah rızası için bakar mısınız bir? Ya. Mis gibi oldu bu ya. Haydi bunun hakkını vermeye gidelim hadi. Sevgili dostlar. <laughs> Ya şunu gören insan nasıl? Nasıl mutsuz olur? Nasıl? Şunun güzelliğine bakar mısın bir ya? Bir bak Allah rızası için mis gibi olmuş. Mis gibi işte pizza dediniz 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 yaptık pizza. Şimdi şöyle soğuk sıkım bir zeytinyağımız vardı. Hafiften ondan üzerine gezdiriyoruz. Tamam mı? Tamam. Bahçede taze kekik vardı. Ondan şöyle üzerine adettendir atıyoruz işte. Kuru kekik de atabilirsiniz. Ben var diye işte balkonda attık tazesine. Mis gibi devamı da var. Bol atak gitsin. Kekik iyidir. Heh. Pizzanın yanına şalgam içen ilk Türk olmanın vermiş olduğu gururla turşumuzu çıkardık. Acı sosumuzu da çıkardık. Acılı çünkü acılı seviyoruz. Acılı yiyeceğiz, o yüzden acı sos dökeceğiz. Yani aslında normal kırmızı biber yerine acı biber koysak da olur. Yani buradaki malzeme dizilimi tamamen sizin damak tadınıza göre. Ne istiyorsanız onu koyun. İster tavuk koyun, ister balık koyun, ister et koyun. Allah. Önümden başlayayım ya. Hamurun inceliğine bakar mısınız? Bakayım. Altı da pişmiş. Bir de altına bakın. Altı da pişmiş. Bir de üstüne bakın. Yakından bakın. Bir de bana bakın. Bak tutuyoruz düşmüyor, gördünüz mü? Elle yenir yani. İzninizle sıcak biliyorum. Ama kendimi yine sizler için feda ediyorum. Ve karışık olan pizzamızın tadına başlayarak, tadına bakarak başlayarak değil, tadına bakarak oturma açıyoruz. Haydi Allah bismillah.
Bir de şalgam içelim. Çok bir şey anlamadım. Anlamadım. Gerçekten anlamadım. Hamurun içinin nasıl piştiğine bir bakmanızı istiyorum sizden. 20 dakika ideal. Bakarak olun, kontrol edin eğer fırınıza güvenmiyorsanız. Kontrol ederek pişirebilirsiniz. Hadi bir lokma daha alalım. Oh. Bakın bir şey söyleyeceğim. Yani gerçekten çok güzel pizza olmuş. Ellerimize kollarımıza sağlık. Hamurunu çok iyi ayarlamışız. Yumuşacık böyle hamuru. Ne çok tuz tadı geliyor, ne çok şeker tadı geliyor. Tam ayarında. Tam ayarında. Şu kenara bırakıyorum, sonra çekimden sonra gömeceğiz. Bir de bakalım 3 peynirli yaptık. Bir de bakalım 3 peynirlisi nasıl? Yine tutuyoruz şöyle. İncecik bir hamur. Altı pişmiş. <clears throat> Tüm şartlar uygun. Pizza diyor ki hadi milliyiyici diyor ya. Yeter artık, bitsin bu hasret diyor ya. Yeter diyor, yeter. Elimizi ayağımızı titrettin diyor, yeter. Hadi büyük bir lokma alarak bir de bunun tadına bakalım. Olay budur. Şimdi bunu da işte sucuktur, kurutulmuş domatestir, zeytindir çok baskın olduğu için alttaki sosun tadını neredeyse hiç alamıyorsunuz. Ama bunda o alttaki domates sos, aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Çok iyi olmuş ya. Bu gerçekten yani böyle hamurun tadını alıyorsunuz. Peynirin tadını alıyorsunuz. Sosun tadını alıyorsunuz. Her şeyin tadını alıyorsunuz ya. Çok iyi olmuş. Vallahi bunu yaparsınız. Gerçekten çok kolay. Yani açık ve net konuşayım. İki dilim daha, iki dilim daha. Geri kalan hamuru da başka pizza yaptık. <laughs> O da fırının içinde. <laughs> Onu böyle simit kenarlı yaptık. Tabii onu daha çok merak edeceksiniz ama neyse.
Oh. Hadi şundan son büyük bir lokma alarak acı soslu videomuzu bitireceğiz. Oh mis. Haydi büyük bir lokma alıyoruz. Gene sıcak, gene ağzım yanacak biliyorum. Ama kendimi sizler için feda ediyorum. Büyük bir lokma dedik ama kamera olmasaydı herhalde hepsini yutacaktım. Çok güzel olmuş. Sevgili dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. İstemiş olduğunuz tarif varsa mutlaka aşağıya yazın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kendinize popüler davranın. Afiyetle kalın. Bu tarifi yapın. Bundan sonra dışarıda pizza yemeyeceksiniz. Mis gibi. Oh. Budur.